Dur lan. Bir turda ben anında hasar kullanayım.
Ulan. Kendine atıyormuşsun değil mi? Ben öyle attım bir kere. Go. Yok.
Öldü.
Ölmeseydin zaten kötü.
Dü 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 dü. Karpuz tıkamaca.
Sesi çekti.
Karpuz tıkamaca. Karpuz tıkamaca. <laughs> Şaka şaka kaç.
Ama maalesef. <laughs>
Al.
Yok lan kaçıracağım zaten bu.
Eyvallah. T B.
Boğaç'ın taklidi yap.
Bunu beklemiyordum.
Hadi gel.
Hayır.
Aa düşmedin. Alır mısın oradan?
Aldım.
Aldıysan saldım ya.
Kanka anda atıyorum. Klavyeye bir basışım var, bir basışım var.
Lan oğlum şuradan almış ya.
Gel.
Açsana kanka ekran.
Erdem Gök'e gittiniz mi?
Ee,
Bulayım mı Gök?
Kestim. Bende.
Gökü satmam lazım.
Aynen.
Tamam. Tamam o zaman.
Öldü vallahi bende. Kestim lan, keseceğimi düşünmedim. Bunun da cimrisi var.
Harbi kestim ben.
Öyle sesin kesilince genelde öyle.
Attım teke de. Anında şu hasarım saymıyor pinkten. Dur ben bir...
Ya abi şaka mısın Pranty?
No. Kim öldü?
Kimse.
Yoksa ölmedi de.
Arındın.
Kim arındı?
Bilmiyorum. İkiniz de baktınız kanka üstü
Öldü.
Oo helal olsun kanka, eline sağlık.
arındık mı diye.
T B.
Geliyorum Pranty. Hadi kanka dalacak mı? Ya sal bana dalayım. Aha.
Lan dediğim gibi çocuk yaptı bu arada.
Oy, yallah.
Yani A dokuzda mı kullanıyorsun A'yı?
Hı hı. Eser Oxy ile sen atacaktın.
Ha, olta kırılmış.
Adama vurmasam amına koy. Arındı bu.
İyi lan. Efendim.
Taklacı girsen şuna ya. Kaç yok.
Giriyorum. Gel. Uf. Çok güzel oturdun. Gel bir daha.
Aşık yerim ya. Ben bir içiyorum.
Sadece altından vursam seker misin ki yukarı? Bir daha son.
En yedim.
Öleceksin, home çek, home çek. Bir yere home çek, ondan sonra deneyeceğim. Sonra da kasklarını açacağım. İki tane kask açacağım. Bir tanesi benim oldu.
Arındı biri.
Home çek.
Anında at sadece sen dışarıdan. Biri arındı.
T C atmam. T C benim.
Arındı bir arındı.
T C istiyorsan iki kask daha salla.
Öldü bu. Gök bende.
Dur, sen V S mi atıyorsun? Çekmişsin.
Yoti vur yandan vur.
Evet.
Ece atmaya çalışıyor.
Dört tane yok bende eşek. Bir daha.
Yoti vur karşıdan, ben vuramıyorum. Arındırmam, arındırmayayım. Kaçış yok, madenci vardır inşallah.
Fena değil. He. Bakıyorum hepsi E C'mde. E C beş.
Öldü. O da sende. Fazla özürlü gibi oynadım, görüyor musun?
Evet.
Ver.
Kanka bu Arda Özcan niye beş yıldır asistan?
<laughs> Bu adam niye beş yıldır asistan?
Meslek sırrı.
Harbi ya.
Kestim bire.
Boş ver Enes.
on saniye vardı ha.
Boş ver Enes, sen oynama.
Kanka. Oğlum harbi zor oyun.
Öldü.